Merhaba. Merhaba arkadaşlar. Bugün size yepyeni bir oyun tanıtacağım. Bugün de tabii yoktu, video çekeyim dedim. Bunun devamı da çok çok gelecek. Çok çekeceğim. Çünkü çok boyamam var. Oyun Pixel Ants diye bu oyun sanırım. Adını tam bilmiyorum. Öyleydi. 8 renkli bu kalbi yapacağız. Yani biz üstüne tıklıyoruz. O kendi boyuyor zaten. Şimdi birden başlayalım. Bir numara resimler. Başlayalım. Böyle. Ama yani seveceğim bir oyun. Bir bitti. 2 numara. Oo maşallah. Nereden başlayayım? Şuradan başlayalım. Bu da arkadaşlar ben az önce birkaç tane video çektim. Onlar olmadı. Reklam çıktı. Reklamı kapatamadım. Video duraklatınca reklam gözükmesin diye anca yani ondan olmuyor. Yani reklam çıkınca videoyu kapatamam. O yüzden reklama hemen geçeriz. Yoksa videoyu çekemiyorum. Niye öyle bir sıkıntı oluştu bilmiyorum ama. Şimdi 3'lere geldik şuradan. 3'ler kolay zaten. Başka 3 var mı? Tamam, bitti. 4. Şimdi şuradan başlayalım. Kalp yapıyoruz. Çok güzel. Bu kalbi bu arada yapınca size göndermek istiyorum. Canımsınız. Bu kalp sizin olsun. Hadi bakalım devam. 5'te. Şimdi 5'e geldik. Kalpler. Ya bence güzel bir oyun yani. Ben çok eğlendim cidden. Bayağı böyle 10 üzerinden 20. Bayağı yani 10 üzerinden 10 yani. Ama çok güzel bir oyun. Çok abartmıyorum aslında ama abartıyorum sanki de. Yani iyi bir oyun. Yani bu part 1 olur. Part 2'yi de bugün ya da yarın atarım. Aslında bu biraz kısa oldu, kusura bakmayın ama çok güzel. Yani şu an ben dokunuyorum. Yani bakın dokunmayınca olmuyor çünkü. Şimdi başka bir yere dokunuyorum bak. Sadece 8'e dokunayım, o renk yapıyor. O yüzden evet, son yer. 3, 2, 1 bitti. Şimdi reklam çıkacak.